Sürekli yenilenmenin çabası içerisinde olmamız gerekiyor ki biz o dönemde birçok yenilikler yaptık. Dijitale, dijital arşivi, arşivi yeniledik. Olduğu gibi. Daha önce arşivleri biliyorsunuz aşağıda çuvalların içerisindeyken Marmara Üniversitesi'nin arşivcilik bölümü geldi. Burada hem doktora çalışması yaptılar hem yüksek lisans tezi yaptılar. Öğrencileri burayı yeniledik ve dijital bir arşiv çalışması yaptık. Çok da güzel oldu. Ondan sonra belediyede yeniden yapılanma yaptık. Dedik ki biz belediye yeniden tanımlayacağız. Görev tanımları yeniden yapıldı. Yani birisi bırakıp gittiği zaman ya Ahmet bugün yok, yarın gel de yapalım yok. Ahmet gitti ama Hasan var o işi yapabilecek. Öyle bir şey yaptık. Ondan sonra biliyorsunuz üretimlerimiz vardı. Oyun aletlerini biz üretiyorduk. Oyun bahçelerini biz üretiyorduk. Çöp kovalarını biz üretiyorduk. Yani e, yenilikçi olmanız lazım. Gelişimci olmanız lazım. Zaten hadis-i şerif var. Bir günü bir gününe denk olan ziyandadır diye. Dolayısıyla sürekli yenilik peşinde koşmanız lazım. Yenilik hem yönetim bakımından olabilir, hem insani bakımdan olabilir, hem e, bu tür şeyler bakımından da olabilir. Mesela e-belediyeye geçtik, tek sicil uygulamasına geçtik. Yani bir adamın dört tane, beş tane hesabı vardı. İşte çevre vergisi ayrı, emlak vergisi ayrı, tabela vergisi ayrı, bilmem şu ayrı, bu ayrı. Bütün bunları oturduk, çalıştık ve tek vergi şeyine bir adamın bir dosyası oluyordu. Hatta bir gün bu işi yaptık. İrfan Gündüz Bey o zaman bizim milletvekilimizdi. Belediyeye geldi. Biz de dedik ya İrfan abi bak böyle yaptık. Dedi benim dosyayı çıkarın. Dedik ya bir buçuk dakikada çıkacak dosya. Tak gitti getirdiler, açtık. Vergi borcu varmış. Abi bak borcun da varmış, bir borcunu da öde. Borcunu da ödemiş olduk. Evet.